Efendim son dinleyicimizin suali, sualleri. Tevbenin dedi kabul olduğunun alameti veya anlaşılabilir mi? Efendim tevbesi kabul olduysa kalbi uşar. Onun sonra ibadetlerinde gayret hasıl olur. Ve e, tevbesi kabul olduysa allah Teala o kulunu başka insanlara da sevdirir. Ha diyeceksin nasıl olur bu? E şimdi en çarpıcı misal Fuday Bey Nihat Hazretleri eşkıyalık yapıyordu. Bu zat samimi olarak tövbe etti. Hatta en son yani soyduğu kimselerin bütün mallarını geri verdi. Tellallar çağırttırdı. Getirdi. Bunları geri verdi. En son işte bir Yahudinin alacağı var. Yahudi diyor ki yok diyor ben diyor sana hakkımı ya diyor, beni diyor köle olarak sat. Veya senin kölen olayım sana çalışayım. Yeter ki bana hakkını helal et diyor bakıyor bakıyor yok diyor elime diyor altın gelmeyince diyor aynı şekilde ben diyor başka bir şey kabul etmem. Kabul etmem. En sonunda bakıyor bunun haline acımış eve götürmüş o minderin altında demiş şey var altınlar var onu al benim avcuma koy ben altınımı göreyim e onu altını göreyim elimde sana hakkımı helal edeyim. Mübarek de minderin altına elini sanıyor bir avuç altın çıkarıp koyuyor adam bayılıyor tabii. ya <laughs> <laughs> ben oraya çakıl taşı koyduydum diyor. Ve diyor Tevrat'ta okumuştun diyor. Hakiki tövbe edin elinde çakıl taşları altın olur diye. Anladım diyor sen şeymişsin. Hakiki tövbe etmişsin. Yani şimdi <laughs> Fuday bin İyad Hazretleri tövbe etti. Kabul oldun, alamette meydanda. Ondan sonra bir Şafi Hazretleri tövbe etti. Kabul ettiğin hali meydanda. Habibi Acem Hazretleri tövbe etti. Tefeciydi bir şey mi? Ehanede çıkmıyordu. Tövbe ettiler ve neticesi aynı şekilde bellidir. Eğer bir kimse işlemiş olduğu günahlara bu zatların yaptıkları gibi samimi olarak tövbe ettiyse efendim biz nereden bileceğiz? Ölçüm aleti var mı? Var. Gel. Burada Mustafa Tokuz ölçün. <laughs> Ölçürüz. <laughs> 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 Öyle bir şey yok. Bir, da, bir, bir şey. daha o günaha dönüp bakmamışlar. Aha. Demek ki töv, samimi tövbe eden, e, Samimi tövbe. Bir daha o günaha düşmüyor. Düşmüyor. İşte tövbeyi nasuh deniyor yani bir daha işlememeye. İşlememeye. İşte efendim nasıl tövbesi varmış nasıl yapılacak? Yani, yok <laughs> Halk arasında altyapı olmayınca uydur uydur söyle. Yok öyle bir, nasıl tövbesi değil, bir tövbe yok. Tövbeyi nasuh deniyor yani bir günaha tövbe ediyorsun bir daha dönüp bakmıyorsun. Ona, bir daha dönüp, buna tövbe nasıl deniyor. Yani hakikim manada samimi olarak hayatından silip atıyorsun onu. silip, silip atıyorsun. E, dolayısıyla eğer böyleyse, böyleyse onu zaten insanlar sevmeye başlar. Fuday bin Ayat Hazretleri seviliyor muydu? Yok. Sonra sevildi. Habibi Acem Hazretleri de aynı şekilde sevildi. Çünkü başlangıçta tefeciydi. Herkes aynı şekilde diyor ki elini kaptırdı mı kolun gider. Tefeci çünkü. Ama sonra herkes seviyor onu. Ya demek ki Allahu Teala e, tövbeyi kabul edince, tövbesini samimi olarak tövbeyi kabul edince Allah Teala onun e, insanların kalbine onun sevgisini yerleştiriyor. Onun sevgisini yerleştiriyor. Ve insanlar seviyor o zaman onu. E, bu alametler varsa e, mübarek olsun.